Çöz Öğren kanalından hepinize merhabalar. Bu derste arkadaşlar sayı ve denklem kurma problemlerinden 10 soruluk bir test var karşımızda. Hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzda diyor ki A ve B telefon şirketlerinin aylık sabit ücreti ve 1 dakika konuşma için ödenecek ücretleri gösteren bir tablo verilmiş. Buna göre diyor arkadaşlar A şirketinin abonelerinden birinin 70 dakika konuşarak ödediği ücreti diyor B şirketinin abonelerinden biri ayda kaç dakika konuşarak öder? Öncelikle A şirketinin arkadaşlar 70 dakikalık konuşma ücretini bir hesaplayalım. Şimdi burada sabit ücret dediğimiz arkadaşlar konuşsan da konuşmasan da en başta verdiğimiz ücret 12 liranın üzerine artık konuştukça para ödüyoruz. Hemen şöyle hesaplayalım. 12 TL kesinlikle var zaten, artı 70 dakika konuşacağız. Dakika başına 40 kuruş. Tabii ki ben bu 40 kuruşu burada TL baz aldığım için arkadaşlar TL'ye çevirerek yapalım. 40 kuruş demek 40 bölü 100 yaparsak arkadaşlar bu TL'ye dönüşmüş halidir değil mi? Eşittir kaç para çıkacak bakalım. Bu sıfırlar 2 sıfır alttaki 2 sıfır götürsün. 4 kere 7'den ne yapar? 28 yapar. 12 artı 28'den 40 TL'lik bir fatura çıkar. Aynı şekilde B şirketinden konuşan birisi 40 liralık bir konuşma ücreti için kaç dakika konuşabilir? Bunu soruyor arkadaşlar. Yani onu da farklı bir renkle ifade edelim. 18 lira sabit ücretimiz var artık. X dakika konuşsun. 25 kuruşumuzu biz 25 bölü 100 olarak yazarsak arkadaşlar TL'ye çevirmiş olacağız. Ve toplamda 40 lira ödememiz gerekiyor. Acaba kaç dakika konuşacağız, bunu bulmamız lazım. İsterseniz öncelikle şunları bir sadeleştirelim. 25 bölü 100'den 1 bölü 4 gelir. 18'i de 40'ın yanına attığımızda arkadaşlar ne yapar? 40'tan 18 çıktığında 22 TL yapar. Yani burada x çarpı 1 bölü 4 dediğimiz x bölü 4 arkadaşlar nedir? 22'dir. 4 kere 22'den 88'i bulmuş oluruz. Yani x eşittir 88 dakika. Yani B şirketindeki kişi 88 dakika konuştuğunda 18 TL'lik sabit ücretle birlikte 40 lira ödeme yapar diyeceğiz ve cevabımız Denizli. Gelelim arkadaşlar ikinci sorumuza. Demiş ki Tahsin öğretmen sınıftaki öğrencilere en sevdiğiniz ders hangisi diye sorduğunda çocukların yani öğrencilerin vermiş olduğu cevaplar aşağıda verilmiş arkadaşlar. Türkçe dersini sevenler mevcudun yarısından, yarısı dediğimiz 1 bölü 2'si arkadaşlar 4 eksiktir diyor. Matematik diyenler mevcudun çeyreği kadar yani 1 bölü 4'ü kadardır diyor. Fen bilgisi diyenler 1 bölü 8'inden 2 fazladır. Bunu da söylemiş. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz hep böyle yarısı, çeyreği, 1 bölü 8'i, yani demek ki 8'e bölünebilen bir sayı almamız lazım. Sınıf mevcudunu arkadaşlar, sınıf mevcudunu bu kesir problemlerinde bunu çok yapacağız. Sınıf mevcudu şöyle diyelim. Sınıf arkadaşlar 8x olsun diyeceğiz en başta. Şimdi derslerimizi tek tek yapalım arkadaşlar. Türkçe Matematik, fen ve ne var arkadaşlar? Geriye kalan sosyal. Evet, sosyal dersi var. Şimdi Türkçe diyenler ne kadarmış? Sınıfın yarısından 4 eksik diyor. Sınıfın yarısı arkadaşlar 8x'li toplam. Yarısı dediğimiz 4x eksi 4 diyeceğiz değil mi? Çünkü yarısından 4 eksik. Evet. Matematik sevenler arkadaşlar çeyreği kadar, yani sınıfın çeyreği demek 4'te 1'i demek. 8x'in 4'te 1'i ne yapar arkadaşlar? 2x yapar diyeceğiz. Fen sevenlere bakalım. Sınıf mevcudunun 8'de 1'inden 2 fazladır. 8'de 1'i 1x yapar arkadaşlar. 2 fazla dediği için x artı 2 diyorum. Geriye kalan sosyal seviyormuş arkadaşlar. 6 öğrenci demiş. Buna da 6 diyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki toplam miktar, toplam bu sevenlerin miktarı arkadaşlar, yani kararsız kalanlar olmadığı için toplam miktara bakmamız gerekiyor. Hepsini topladığımızda 8x yapması gerekiyor değil mi? Pekala toplayalım. 4x, 2x daha 6, 7x. Evet, 7x artı eksi 4, 2 daha eksi 2, 6 daha ne yapar? 4 yapar. Eşittir. Kaç yapması lazım toplamda? 8x yapması lazım. O zaman 1x'imiz nedir arkadaşlar? 7x'i bu tarafa attığımızda 1x'imiz 4 yapar diyeceğiz. Şimdi 1x'imiz 4 ise arkadaşlar demiş ki Türkçe diyenler fen diyenlerden kaç fazladır diye soruyor. Burada arkadaşlar hemen şöyle farklı bir renkle gösterelim. Türkçe diyen arkadaşlar kaç tanedir o zaman x 4 ise 4 kere 4 16, 4 çıktı 12. Demek ki Türkçe diyenler 12 kişi arkadaşlar. Fen diyenlere bakıyoruz. 4 artı 2'den 6 yapar değil mi? O zaman arkadaşlar ne kadar fazladır? 12 ile 6, 12 eksi 6 dediğimizden 6 fazladır diyebiliriz. Evet. Gelelim diğer sorumuza. Bakalım 3. sorumuzda ne diyor? İlk durağa boş gelen bir otobüse ilk duraktan n tane yolcu alınmış arkadaşlar. Şimdi sonraki her duraktan n artı 3 yolcu binmiş ve bu süre içerisinde toplam 17 yolcu inmiştir diyor. Şimdi birinci duraktan arkadaşlar n kişi ne yapmış? Yolcu binmiş. Sonraki her duraktan n artı 3, yani n artı 3, bir dahaki duraktan da n artı 3. Bu şekilde kaç durak arkadaşlar? 13. durağa kadar ne yapmamız lazım? Hepsini yazmamız gerekiyor. Fakat ben hepsini yazmayacağım. Şimdi ne yapacağız? Yine n artı 3. Tabii ki burada kaç tane durak var diyeceğiz. 13. Bu birinci durağımız arkadaşlar. İkinci durağımız, üçüncü durağımız, şu 13. durağımız. Bu şekilde aldığımızda kaç tane n'imiz var arkadaşlar? Toplamda 13 tane n'imiz var. Artı neyimiz var başka?
Geriye kalan 12 tane de 3'ümüz var değil mi? Çünkü bir durakta 3 tane yok. Diğerlerinde hepsinde artı 3 olduğu için 12 çarpı 3 dediğimizde ve ayrıca arkadaşlar bu süre zarfında da 17 yolcu inmiş. İnen kişiyi de buradaki biriken kişiden çıkarmamız lazım. Otobüse binenlerden çıkarmamız lazım ki en son durumda arkadaşlar 71 yolcu varmış. 13. duraktan sonra 71 yolcu varmış. Evet, bu şekilde aldığımızda ne yaptı arkadaşlar? Şu ifade 36 yapar. 36'dan 17 çıktığında ne kalır arkadaşlar? 19 mu kalır? Yani şu 19, 19'da buraya yolladığımızda arkadaşlar ne yapar? 13 tane n eşittir 71 eksi 19. 71'den 19 çıkarsa 20 çıksa 51, 52 mi yaptı burası? Evet, 13n 52 ise bir n'imiz ne yapar arkadaşlar? 4 mü yapar? Demek ki n'imiz 4. Zaten sorumuzda n kaçtır diye sormuş. Cevap 4'tür diyeceğiz. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Demiş ki bir kırtasiyede 3 markaya ait kalem satılmaktadır diyor. Yine adet miktarı ve birim satış yani tane başına satış fiyatı verilmiş tabloda. Bu kalemlerin tamamını alan bir müşteri diyor arkadaşlar 328 lira ödediğine göre C marka kalemden kaç tane vardır? Yani aslında X'i bulduktan sonra yani cevabımız X olacaktır. C marka kalem istiyor. Şimdi her zaman toplam miktarı bulmak için adetle satış fiyatını çarpmamız lazım. Yani 3x ile 5'i çarptığımda toplamda kaç para öder arkadaşlar? Hemen şuraya yazalım. 15x ödeme yapar değil mi? Aynı şekilde buraya baktığımızda 2x ile 8,5'u çarptığımızda 17x yapar değil mi? Bununla bunu çarptığımızda. Evet, buradan da 9x gelir arkadaşlar. Ve toplamda kaç x yaptı? Hemen bakalım. 15, 17 daha ne yapar arkadaşlar? 32, 9 daha ne yapar? 41x yapar. 41x'imiz toplam ödediği ücret 328'e eşitmiş. 328 TL. Bir x'imiz ne yapar? 328'i neye bölmemiz lazım? 328 bölü 41 yapmamız lazım. Peki böldüğümüzde arkadaşlar kaç kere yapar? 8 kere yapar değil mi? 8 kere 1 8, 4 kere 8 32. Evet, tam 8'miş. X'imiz 8. Zaten bize C marka kalemden kaç adet diye sorduğu için x'imiz direkt ne çıktı arkadaşlar? 8 adet çıktı. Hemen diğer sorumuza geçelim. Diyor ki Tuğçe 232 adet şekeri 7'şerli şekilde paketleyecektir diyor. Tuğçe her paketi yaptıktan sonra diyor bir tane şeker yemektedir. Yani Tuğçe kendine mükafat olarak her paketi yaptığında bir tane de ağzına atıyormuş. Tuğçe toplam kaç paket yapmıştır diyor. Arkadaşlar toplamda x paket yapmış diyeceğiz. Yani x tane paket yapsın diyelim. Peki arkadaşlar bu paketlerin içerisindeki toplam miktar, şeker miktarı nedir? 7'şerli paket dediği için 7x tane paket vardır toplam paketlerin içinde. Peki her paket için bir tane şeker yediyse x paket için x tane de şeker yemiştir değil mi? Bu paket içindeki şeker miktarı, paket içindeki şeker miktarı X de arkadaşlar Tuğçe'nin yediği diyelim. Toplamda bu miktar kaça eşit olması lazımmış? 232'ye eşitmiş. Yani 8x'imiz 232 yapıyorsa bir x'imiz kaçtır dediğimizde ne yapmamız lazım? 8'e bölmemiz lazım. 2 kere 8'den 16 yaptı. 16'yı çıkardığımızda ne yapar arkadaşlar burası? 7 yapar değil mi? 72. 72'yi 8'e böldüğümüzde 9, yani x'imiz 29 çıkar. Yani kaç pakettir? Zaten x tane paket demiştir. 29 paket yapmıştır diyeceğiz. Evet, gelelim 6. sorumuza. Demiş ki Ceren, Gaye, Merve isimli 3 yazar 912 sorudan oluşan bir soru kitabı yazmak için aşağıdaki gibi bir iş bölümü yapmışlardır diyor. Şimdi önce başrol oyuncularını şöyle bir yazalım arkadaşlar. Şöyle diyelim, Ceren burada olsun. Diğeri Gaye olsun. İsterseniz yan yana da yazabilirdiniz, fark etmez. Bir de Merve'yi yazalım. 3 kişi var bunlar. Toplam 912 sorudan oluşacakmış. Demiş ki Ceren'in yazdığı soru sayısı Merve'nin yazacağı soru sayısının yarısından 50 fazladır. Şimdi Ceren Merve'nin yarısından 50 fazladır. Merve'ye ben arkadaşlar 2x diyeyim mi? Merve'ye 2x demiş olsam Ceren ne olması lazım? Yarısından 50 fazla. Yani yarısı x yapar, 50 fazla x artı 50 yapar. Pekala, Merve'nin yazacağı soru sayısı ise diyor Gaye'nin yazacağı soru sayısından 72 eksiktir. O zaman arkadaşlar Gaye 2x artı 72'dir değil mi? Çünkü Merve Gaye'den 72 eksik olması lazım ve bu şekilde soru sayılarını belirledik. Ve bunların toplamı kaç sayı olması lazım arkadaşlar? Toplam soru sayısına eşit olması lazım. Toplamda kaç x'imiz var? 5 tane x'imiz var. Aynı zamanda 50, 72 daha ne yapar? 122 yapar değil mi? 122. Toplam miktar kaçtı? 912 idi. 122'yi 912'nin yanına attığımızda 122'yi şöyle çıkarırsak arkadaşlar ne yaptı? 0, 11'den 2 çıktı 9. 790 yaptı değil mi? 5x'imiz 790. Peki bir x'imizi bulmak için tabii ki ne yapmamız lazım? 790'ı 5'e bölmemiz lazım. 1 kere 5'ten 5. 2 kaldı. 29'da 5 5 kere vardı. 5 kere 5 25. Kalan nedir? 4. 40'da 5 8. 158. Demek ki arkadaşlar bir x'imiz ne olması lazım? 158 olması lazım. Pekala ne istiyor bizden? Merve kaç soru yazmıştır diyor. Yani bizden 2x'i soruyor arkadaşlar. 2 tane ne yapmamız lazım? 158 yapmamız lazım. Hemen çarpalım arkadaşlar. 2 kere 8 16.
2 kere 5 10, 11 diyoruz değil mi? Peki 2 kere 1 2, bir de elde 3, 316 tane yazmıştır diyoruz. Evet, hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bu sorumuzda arkadaşlar demiş ki Dilara cep telefonuyla yaptığı konuşmalarda A tarifesine 25 lira sabit ücret ve konuştuğu her dakika için 0.4 TL yani 40 kuruş ödemektedir. B tarifesini seçerse. Şimdi arkadaşlar iki tane tarife çeşidi var. Ben bunları şu şekilde belirteceğim. A tarifesi ve B tarifesi olarak belirteceğim. A tarifesinde 25 lira bir giriş ücreti var. Üzerine arkadaşlar her dakika için 0.4 TL yani x dakika konuşmuş olsak arkadaşlar 0.4 TL dediğimiz 4 bölü 10 TL demektir. Toplam miktar bu şekilde hesaplanacaktır. B tarifesi için demiş ilk 120 dakikanın her dakikası için 0.6 TL yani 120 dakika boyunca 0.6. 0.6 dediğimiz 6 bölü 10 olarak yazalım arkadaşlar. Çünkü TL olarak bu şekilde ifade edilmiş burada. Artı demiş sonraki her bir dakika için 0.2 lira. Tabi burada x kullandık. Burada farklı bir x yani y kullanalım burada. Çünkü aynı x'i aynı sayıyı belirtmiyor burada. 0.2 TL ödeyecekmiş. 2 bölü 10 olarak ifade edelim. Denklemi bu şekilde kuracağız ve sonra verdiği miktarı yazacağız arkadaşlar. Demiş ki cep telefonuyla ayda 200 dakika konuşan Dilara. Şimdi arkadaşlar Dilara'ya bu A ve B tarifelerinde 200 dakika konuşturmamız lazım. Bir konuşturalım bakalım. Şimdi buraya ben ne yazmam lazım? 200 dakika yazmam lazım. Hemen sadeleştirelim şunu. Sıfırlar gitti. 4 kere 20'den 80, 25 tane yapar. Arkadaşlar buradan 80 gelir. 25 daha 105 lira mı gelir? Evet, 105 TL ödeme yapar A tarifesi için. B tarifesi için arkadaşlar şimdi 120 dakika zaten başlangıçta bu tarifeye göre konuşmuş. Geriye 200 dakikadan ne kalır arkadaşlar? 80 dakika kalır. 80 ile bunu çarptığımızda sıfırları götürelim. 2 kere 8'den 16. Yani şuradan da 16 TL'lik bir ödeme gelir. Peki buradan kaç paralık bir ödeme var? Sıfırları götürdüğümüzde 6 kere 12'den 72 TL'lik bir ödeme var. 72 16 daha kaç yapar arkadaşlar? 88 TL bir ödeme yapar. Pekala ne demiş? A'yı seçeceğine diyor B tarifesini seçseydi ne kadar kar ederdi diyor. Yani 105 lira yerine 88 lira ödeseydi ne kadar kar ederdi? Tabii ki 105'ten 88'i ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Ne yapar arkadaşlar? 17 TL elde edilmiş olur. 17 liralık bir daha ucuz bir ödeme yapmış olur. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz hemen.
Şimdi demiş ki arkadaşlar Hakan'ın 9 adımda aldığı yolu babası 6 adımda almaktadır. 150 metrelik bir yolu 625 adımda aldığına göre babasının bir adımı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar santimetre diye sorduğu için bu metreyi biz santimetreye çevirelim öncelikle. Bir adımın ne kadar olduğunu ölçmemiz gerekiyor. Yani Hakan ve babası için. İsterseniz şöyle de diyebiliriz. Şimdi 9 adımda ve 6 adımda dediği için her ikisine de bölünebilen en küçük bir sayıyı alalım. Yolun tamamı olarak 9 ve 6'ya bölünebilen bir sayı alalım. 18 mesela, değil mi? Yolun tamamı ne olsun arkadaşlar? Yolun tamamı 18x olsun diyelim. Şimdi Hakan'ın bir adımının uzunluğu ne olur? 18x bölü 9 yaptığımda 2x olur bir adım uzunluğu Hakan'ın, değil mi? Peki aynı şekilde 18x bölü 6 dediğimde babasının bir adım uzunluğu olur. 3x oldu. Pekala bunlara dayanaraktan arkadaşlar 150 metre dediğimiz arkadaşlar iki tane de 0 ben eklersem santimetreye çevirmiş olurum. 1500 pardon 15.000 olur değil mi? 150 metre 15.000 santimetre olur. Peki ben bir adımını bulabilmek için neye eşitlemem lazım arkadaşlar? Bu metreyi adım miktarına böldüğümde bir adımının kaç santim olduğunu bulabilirim değil mi? O halde 150.000 bölü 625 yaptığımda bu kimin? Hakan'ın adım miktarı, yani adım uzunluğu ortaya çıkması lazım. Yani 2x'e eşit olması lazım. Pekala buradaki sadeleştirmeyi nasıl yapalım arkadaşlar? Bakın isterseniz şöyle yapalım. Her iki taraf 25'e bölünür. Yani ben şu 150'lik kısmı 25'e bölersem 6 çıkar. Burayı 25'e bölersem arkadaşlar ne yapar? 25 yapar. Çünkü 25 kere 25'ten 625. Yani şu kısmı sadeleştirdim. Tabi burada iki sıfırımız daha var. Aslında burası ne oldu? 600 oldu. 600 bölü 25. Peki 600 bölü 25 ne yapar arkadaşlar? 625'e bölerseniz 24 olur değil mi? 24 eşittir 2x oldu. Bir x'imiz ne oldu arkadaşlar? 12 olmuş oldu. Yani x'imiz 12 santim. Pekala ne diyor? Babasının bir adımı kaç santim diyor. Babasının bir adımı arkadaşlar 3x santimetreydi. 3 çarpı 12'den ne yapar? 36 santimetre yapar diyeceğiz. Evet, cevabımız Adana. 9. sorumuza geçiyoruz. Demiş ki Akif her ay 65 lira ödeyerek arkadaşına olan borcunun tamamını bitirmeyi planlıyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Her ay 65 lira ödeyerek arkadaşına olan borcunu ödeyecekse x ay boyunca ne ödesin? Borç ödesin. O zaman toplam borç miktarı ne olur? Şöyle diyelim. Borç dedik.
Şöyle borç yazalım. O zaman 65x olur değil mi? Her ay 65 lira öderse x ay boyunca 65x borç olur. Peki demiş ki ilk 3 ay boyunca her ay 50 TL ödemiş. Yani 3 çarpı 50 lira ödemiş. Aynı zamanda geriye kalan kaç ay bilmediğimiz bir miktar ay var. K çarpı 150 lira ödeyerek arkadaşlar toplam 65x'lik borcu ödemiş. Şuradaki bilmediğimiz bir ay miktarı var. Demiş ki bu şekilde öderse diyor planladığı yani x ay boyunca ödeyeceği miktarı aslında yarı zamanda bitiriyor. Yani x bölü ayda. Buradaki kaç ay kullandık arkadaşlar? Şöyle başka bir renkle göstereyim. 3 ay burada kullandık. K ay burada kullandık. 3 artı K ay demek aslında x bölü 2 ay demekmiş. Neden? Çünkü x ay kullanmıştık. Tabii ki 3 artı k ay kullandığımızda yarı sürede olacağı için arkadaşlar x'imiz ne olur o zaman? Çarptığımızda 6 artı 2k yapar bir x'imiz. O halde bir yerde kullanalım burada. Mesela şurada kullanalım. 65x'te x yerine 6 artı 2k kullanırsak şurada hemen yazıyorum. Şunu çarptım arkadaşlar 3 kere 50'den şuraya yazıyorum 150 artı 150 tane bir de neyimiz var? K'mız var. Eşittir 65 tane neyimiz var burada? X yazacağım yere 6 artı 2K yazmam lazım değil mi? Pekala biraz daha böyle sadeleştirme yapalım ki daha kolay bir soru çözelim arkadaşlar. Şöyle diyelim. Her tarafı ben 5'e böleyim önce. 5'e bölersem 30 yapar. Artı 30K yapar. Eşittir. 5'e böldüğümde 13 yapar. 6 artı 2K. Peki şunu dağıttığımda ne gelir? 6 kere 3 18. 6 kere 1 6 ne yapar? 98 mi yapar? Pardon. 78 yapar değil mi? Şurası 78 artı. Şöyle düzgün yazalım. Daha güzel okunsun. Evet arkadaşlar. 6 kere 13'ten 78 artı 2K çarpı 13 yaparsak 26K yapar. Burası kaç yaptı? 30 artı 30K dedik. Şimdi 26K'yı 30K'nın yanına yolladığımızda 4K kalır değil mi burada? 30'u da 78'in yanına attığımızda 48 olur. K'mız ne olur o zaman arkadaşlar? 48'i 4'e bölersek 12 olur. K'mız 12 ise Akif'in arkadaşına olan borcu ne kadardır diye soruyor. K yerine yazalım. K yerine ben 12'yi yazdığımda şuraya yazarsam 12'yi 2 kere 12'den 24, 6 daha 30 mu olur? Yani x'imiz 30 olur. Peki borcumuz 65x'ti. 65 çarpı 30 yaptığımda arkadaşlar 3 kere 5 15, 3 kere 6 18, 19. Bir de 0 yazmayı unutmayalım. 1950 liralık borcu vardır diyeceğiz. Hemen bir son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi demiş ki bir beyaz eşya firmasında çalışan Ece ve Füsun ile ilgili bilgiler verilmiştir aşağıda. Çalışanların sattıkları her bir beyaz eşya için aylık sabit bir prim almaktadır. Yani beyaz eşya başına bir prim, sabit bir prim alıyorlar. Geçen ay Ece'nin sattığı beyaz eşya sayısı Füsun'un sattığı beyaz eşya sayısının 3 katından 10 fazladır. Şimdi arkadaşlar Ece var. Bir de ne var? Füsun var. Hemen şu şekilde ifade edeyim. Ece'nin ve Füsun'un sattığı beyaz eşya sayıları var. Ece Füsun'dan 3 katından 10 fazlaymış. Füsun'un x adet satmışsa bu 3x artı 10 adet satmıştır diyeceğiz. Ve sattığı her adet başına k lira prim alsın. Diyor ki arkadaşlar Ece bu kadar eşyayı satarsa kaç paralık bir prim kazanmış arkadaşlar? 1150 liralık bir prim kazanmış. Aynı şekilde diyor ki geçen ay Füsun 34 tane daha satmış olsaydı, yani aslında x değil de x artı 34 tane olmuş olsaydı yine beyaz eşya başına k lira prim alacaktı. O da aynı miktar parayı kazanacakmış. O da 1150 lira kazanacakmış. O halde arkadaşlar diyebilir miyiz? Şu ikisi de 1150'ye eşitse bunlar da birbirine eşittir. Hatta eşit olduğunda k'ları da atabilirsiniz. Direkt olarak ben 3x artı 10 neye eşittir diyeceğim. X artı 34'e eşittir diyeceğim. X'i buraya yolladığımda 2x, 10 sayısını bu tarafa yolladığımda 24 olur. X'imiz ne olur arkadaşlar? 12 olur. Pekala ne demiş bize? Bir beyaz eşya için kaç lira prim almaktadır? X'imiz 12 ise artık K'yı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Nerede bulalım? İstediğiniz yerde yazabilirsiniz. Mesela burada yazalım. 12'yi şurada kullanırsak arkadaşlar 12 artı 34'ten 46 yapar değil mi? Yani şöyle yapacağız. 46 tane K'mız eşittir 1150 lira olacak. O zaman 1K'yı bulmak için 1150'yi 46'ya bölmemiz lazım. 2 kere 46'dan ne yapar arkadaşlar? 92 yapar değil mi şurası? 92 yapar. Buradan ne kadar kalır? Burası 3 kaldı. Burası 2 kaldı. Burası 0. 230'da 46. 5 kere vardır. 5 kere 46'dan 230. Yani 25 lira prim alıyorlar demektir arkadaşlar. K'mız burada 25. Evet, bir problem testinin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki problem testimizde görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.